Yo şu an iyi.
Şu an iyi.
Emir gel.
Geldim abi.
Sasuke biz balık tutalım.
Geldim geldim sağdayım abi, geçtim.
Onlar V S atana kadar.
Oyunun sesini kısacağım bekle.
Büyük V S.
Ben bir şey yapacağım abi. Abi Ben onu bir söyleyeyim.
Emir bas oğlum kayıt tuşuna.
Kardeşim.
Sasuke.
Bir de biliyor musun ne yapıyor abi? Kaydı açıyor. El atıyor, tutu atıyor.
Ne yapıyor?
Yo yo yo.
Video atıyor abi.
<laughs> Sasuke niye ağlıyor?
Öldürüp.
İsme kardeşim.
Ben zayıf
Sen de vur.
Hadi hadi sessizlik sessizlik. Sadece Barış abiyle Emir.
Tamam susun aynen. Barış alır ya.
Abi abi Allah aşkına.
Kaç x'in var lan M yirmi dördünde?
Red Dot var abi. Sen Abi eğer ki on kilo farkla yenersen beni saygı duyarım abi.
okay. bende bir, Bende bir oyun kasıyor. Niye anlamadım.
Oho, başladık başladık.
Hayır hayır hayır. Bak.
Ee, geldi geldi.
Evet ben fark ediyorum.
Doğru Barış abi doğru.
Raft kasıyorsa kapat. Raft kasıyorsa Kapat.
Neredesin abi?
Ohohoho.
Eyvah eyvah.
Ulan ben orada nasıl vuramadım ilk başta?
Sessizlik, durun durun.
Mami abi az loot yap ya.
Tamam hadi balık şey yap.
Nasıl çıktı vurdu lan o?
Ben de anlamadım nasıl vurdu vallahi. Oy!
Yat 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 yat.
Sanki ben de oyun bir tık yavaş gibi anlamadım ya.
Ay sıkıştım.
Çok iyi.
Güzel güzel. Avans Emir, hiç sıkıntı yok.
Hayır hayır.
Ay muzlu düşüyorlar abi, kendine gel.
Reload time kardeşim.
Gel abi gel gel.
Aa!
Ay. Hayda. Oha.
<laughs> Bir. Hayır.
Yat yat yat.
Uyu bende ben anlamadım bir şey.
<laughs> Bir canı sıkıldı Barış abi.
Değil mi değil mi Barış abi? Böyle bir bekle. Ay çok kötü.
Aa nasıl yemiyor? Adı öldü lan. Abi.
Oy.
Yumruk atsam yum, yumruk atsam haksızlık olacaktı. Aha bir o kadar bir içimden geldi ki evet.
<laughs>
Ne? Sen onu nasıl yemedin ya?
Abi son anda klik attım aşağıya.
Oğlum İnanılmaz. Bilmiyorum, ekran paylaşımında fark ediyor musunuz? Bir bir tık bir tık yavaş ki ananı.
Barış, Sen Discord'dan yayın veriyorsun. Alt taraf açık.
Emir, Güldük eğlendik kardeşim.
Ondan mı acaba? Bilmiyorum, chat size geliyor mu böyle?
Oğlum, Susturuculu M yirmi dört kimin lan?
Emir'in. Bende yok am.
Çok iyi.
Oha. Emir kastın mı lan o kadar?
Ben var ya.
Öyle yok ya direkt.
Aynen.
Bende yok lan.
Tüm silahlar.
Ne?
Silahlar.
Tamam.
Silahlarına.
Silahları.
Hadi be.
Oy.
Niye niye acaba o kadar şey açık değil mi raft maft?
Onda biter bu arada ha.
Sen oradan beni gerçi ben çok da söylemeyeyim de vurur vallahi.
Gezdireyim kendi kendini.
Oy.
Güzel güzel.
Oha.
I need a weapon.
E, grafik ayarları neydi?
Graf.
Reloading.
Yo.
Emir yatır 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 yatır.
Aa eşeğin amına koyayım, akıcıya al akıcıya.
He?
Ama bozulmaz mı doksan F P S?
Yatır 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 ayar yapıyor.
Hayır kanka,
Yok abi.
Abi mi?
akıcı doksan.
Aa, akıcı doksan alman lazım. H D senin F P S'ini düşür bu arada. doksan olduğuna inanmıyorum ben bu arada senin şu an şeyin.
Evet.
İmkansız yani.
Ne? Ya siktir git.
doksan yap bak, doksan doksan.
Aa, doksana da tıkla.
doksan F P S al.
Ben binelim mi abi onu böyle bir keyfimiz yerine gelsin
Tıklamadın.
Tıklamadın ha doksana.
böyle güzel.
Tıklamadın doksana.
Barış abi.
Şunu bir defa vurayım da ondan sonra.
Duyuyor musun? Ha.
Gel abi gel.
Ne yapıyor lan karakter?
Ay ben de vurdum abi.
Oy.
Nerede? Ha.
Ha, tamam de. Ha bak şimdi oldu.
Mami abi.
Ha be. Ama karakterim halen de abi yavaş gidiyor.
Şunları atıyorum sana. Yer kalmadı abi. Bunlar full full dolu oldu. Dört, dört depoda full bundan abi. Kalmadı, yer kalmadı abi.
dört.
Ne diyor ama?
Emir ne yapıyorsun? Hadi be.
Oy.
Abi gel böyle.
Ufak bir biat hikayesi mi yoksa?
Ambar sefiri.
Benimle de oynasana Emir abi Allah aşkına bak. Bir, bir ciddi oynayayım burada da sonra
Oy. Kızıştı kızıştı.
Yo yo yo.
Emir oynuyor.
dokuz dokuz on bir uzar ha. dokuz dokuz on bir uzar.
Emir, Emir, Emir oynuyor, fark etti mi? İki saattir öyle bir yakın. Hmm, ya.
Ay.
Vursan iyiydi.
Ananı avradını. Kaç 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 kaç.
Lan!
yedi yedi yedi.
<laughs> Var ya.
Abi vallahi bak balina ısırdı beni, korktum.
Güzel güzel güzel.
King Balina.
Ne anlatıyorsun Sasuke?
Son üç skor. Son üç skor.
Balina.
Yo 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 son dakikaya kadar kardeşim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kardeşim bak onda biter ama dokuz dokuz on bir uzar.
Lan! Hayır ya.
Oy.
Niye Z'ye bastım ben orada ya?
Aman aman aman.
Niye Z basar be abi?
Bir daha seksene.
<laughs>
<laughs>
I need a weapon.
Üf var ya çanta full artı full.
Ah.
Hayır.
Bravo.
Sıkıntı. Bak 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 şerefsize bak. Gel be yarrak bura.
Hı.
Barış abi yiyor mu son iti?
Hayır öldüm öldüm.
Ay.
A a.
Göster kendini.
Ay.
Tak. Tak Emir.
Oh! <laughs>
<laughs>
Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Oğlum ne bu ya?
Ay.
Vallahi çocuk Oscar'da dövdü. Yapacak bir şey yok. Yani.
Yok yok abi, on değil on değil abi.
Emir hızını alamadı. Daha çok dövmek istiyor.
Ya siktir git lan oradan. Emir'e bak. Ama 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 niye bu çocuk klasikte bizimle oynarken mal gibi oynuyor?
Gece antrenman yapıyormuş ya.
Halen daha onu çözemedim ya.
Adamı göremiyor abi.
Zayıf olmuş.
Sıkıntısı var. Bir de yakın temasa heyecanlanıyor.
Ulan, ulan e, Emre de T D M'ci oldu ya
<laughs>
Abi ben ben abi uzaktan vuruyorum aslında klasikte.
amına koyayım.
Ama
Emir son kaderimiz senin eline kaldığı zaman hep bir sıkıntı yaşıyoruz ya.
Aynen.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? O susturucuyla Emir'le gördün ya, ben Emir'le versus atmam.
ay. Gel abi gel gel gel.
Emir neredesin?
Aha gördüm abi seni. Bir iki ah.
Hadi be.
Evet.
Vurdun kendine.
Abi elin ısınık olsa on saattir Emir oynuyor falan yazmışlar. Yok ya oynamıyordur.
Yo yo oynadı abi bu arada.
Yo, oynuyor abi.
Ama yani biz biz
Harbiden mi Emir? Yani
Böyle hesaplık
güzel oynadı.
amına koyayım kendini bir klasikte geliştirsen keşke burada geliştireceğine.
abi. Diyor ya abi klasikte oynuyor. Sonra abi klasiğim fenadır. Abi sen rahat ol. Ay.
Etlerimi ne aldın? Versene Mami abi.
Aa, quiz çok kötü attım.
<laughs> Kim koydu var?
Oy, onu ağzıma yemem lazım da. Ne?
Ay. Nasıl? Ay. Oha amına koyayım.
Fuck off. Ya bunu da yiyip ölmemeyi düşünüyordu da.
<laughs>
Ne?
Aa, hayır. Hayır hayır.
Yeah. Yeah.
Sen kafana yedin onu, farkında mısın?
Abi bir şey değil mi?
<laughs>
Tam böyle çok minnacık bir canım kaldı orada.
Durma.
Orada ölümsüzlüğüm vardı abi.
Adam. Adam anasını satayım diyorum ki tam çıkışıma vurur. Yok abi.
Barış ama şamarı olan oluyor.
<laughs> Ne? Ne?
Hayda.
Ne? Nasıl yani?
Adam üç atış attı.
Oy ne?
üç atış attı, üçte tuttu bu arada.
Emir Emir.
Hepsi de farklı yerden takipçiler.
Bana böyle niye diyeyim mi? Alt tarafı bir oğlum.
Bir milyonu var. Bir milyonu var Emir.
The red team is in the
Oy.
Alt tarafı, oğlum buna ne olmuş?
lead.
<laughs>
Ulan alt tarafı bir hafta gittik amına koyayım. Adam sporcu olmuş.
Oğlum o susturucuyu aldıysa sıkıntı.
Aynen.
on beş seviye kasmış.
Ya hadi lan oradan. O body çatı yiyip ölmemen ayrı bir dava.
Target down!
Bu ne? Oğlum kendime gel ne al? Bunun kendime geldikleri <laughs> alakası var.
The red team leads with thirty seconds
Ay.
Bunun kendine geldi bir alakası yok.
left.
Ha, Emir'le V satılmaz anladık amına koyayım.
Aynen aynen.
Yo yo yo.
Vallahi onunla V S ata ata var ya. O da alıştı, ben de alıştım abi.
Var ya.
Kardeşim bu arada bu arada base'den çıkmadığın için demeyecek.
Riye.
Ben iptal ediyorum maçı.
<laughs>
Bir de zıpladın iki defa, ben onu fark ettim.
Yere geçmeyeceksin Emir.
Barış abi yok son saniye alt F dört. Tekrar.
Oha. Harbiden benim
Abi ambarda sağ tarafta atmamız lazımdı V S'yi.
bu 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 M yirmi dört bununla oynanmıyor şu an ya. Yo yo, benim bir elimi ısıtmam lazım. Harbiden çocuk oynadı abi.
Abi bak harbi diyorum, bir elini ısıtman lazım. Bir de şey, o M yirmi dörtte şey olayı var. Bir body shot'ta ölmediğin zaman şey yapıyor seni, öyle moral olarak geri düşürüyor.
Hadi lan oradan.
Oradan sen kill alman lazım diyor ya.
Oğlum ben sadece şeye bakacağım ya. Burada nereden bakılıyor ona?
Şey, eee, silahın eklentilerine mi bakacaksın?
S- Silah satın al abi.
Odaya basacaksın abi. Mühimmat.
Aynen mühimmat. Sağ altta sandık gibi bir şey var.
Kanka kasılmıyor susturucu. <laughs> on dört seviye mi? on beş seviye mi bile?
Seviye on üç.
Bende de açık bu arada.
Abi sus. Susturucu işsizliğin sembolü amına koyayım.
Susturucu.
Evet evet.
Yo, yo, fazla zor değil bu arada.
Oo.